Buyurun hocam.
Yeni bir sezon başlıyor. Yeni yılla beraber yeni bir sezon başlıyor. Finale doğru artık bütün takımlar gidiyor. Finale doğru giderken de kazanarak başlamak, başlangıç yapmak amacındaydık. Ancak maç öncesinde oyuncularıma da söylediğim gibi aslında kamuoyu tarafından da spor severler tarafından da bilineceği gibi, çok net bir şekilde bilineceği gibi zorlu bir karşılaşma bekliyordu bizi. İki nedeni vardı. Bir tanesi hakikaten ikinci lig standardının, yani bir alt küme standardının üstünde hızlı hareket edebilen ve hızlı hücum etmeyi seven bir takımla oynayacaktık. Ve bunu da deplasmanda Trabzon'da oynayacaktık. Hem rakip takımın bu özelliği hem atmosfer, sahadaki atmosfer maçın zorluk katsayısını biraz daha arttırdı. Bütün maç boyunca da doğrusunu burada da belirtmem gerekiyor, içimden geçeni. Maçın neredeyse ritmini kaybettiğimiz anlarda, bir beraberliğin bile böyle bir atmosferde doğru ve güzel olacağını düşündüğümüz anlarda arka arkaya hem pozisyonları hem golleri bularak sözlerimin başındaki gibi hem grubun ilerleyen haftalarında belki bir hafta kazanma umudu ortaya çıktı. Ama tabii her şey kazandığınız sürece var. Bu sadece bugünkü galibiyet bu umudu biraz arttırdı. <laughs> Yani söylememek herhalde bazen söylemekten daha etkili oluyor. Yani hep geçen sefer de aynı yerde, burada aynı şeyi söylemiştim. Peki o cümleyi tekrarlamakta fayda var. Kendimizi ulus olarak, insan olarak öfkeyle tanımlamaya başladık, şiddetle tanımlamaya başladık. Her yerde bu, hep söylüyorum. Trabzon'a özgü değil. Trabzon'da belki bu dönemde biraz daha yoğunlaşmış olabilir ama Trabzon'a özgü değil. Her yerde öfke, şiddet gırla gidiyor ve kendimizi böyle ifade ediyoruz. Bir aynaya dönüp bakmakta fayda var. Ama sanmıyorum pek de aynaya dönüp bakacağımızda. Böyle devam edecek. Sanki artarak devam edecek gibi gözüküyor. Kafama gelen nesne geldi, geçti. Ufak bir can acıttı, o kadar. Ama esas acıttığı yerler daha başka oluyor.
Maçın zor geçeceğini zaten biliyorduk maçtan önce. Ona göre hazırlandık. Gerçekten de çok zor bir maç oldu. Ben rakip takımı tebrik ediyorum buradan. İyi mücadele ettiler. Güzel bir maç oldu. Bizim açımızdan bugün kazanmak çok önemliydi. Bunu başardığımız için mutluyuz. Ligde biraz sıkıntılarımız var. Bu lig maçları öncesi güzel bir skor oldu bizim için. Moral oldu. Bundan önce de bundan sonra Bursa maçımız var kupada. Onu da güzel şekilde geçip artık ligde puan kayıplarına tahammülümüz yok. Daha iyi hazırlanıp inşallah ligde istediğimiz yerlere gelmek istiyoruz.
Zor bir hazırlık döneminden çıktık. Direkt buraya geldik. Zor maç olacağını biliyorduk ama hedefimiz sadece buradan galip ayrılmaktı. Maalesef oyunun genelinde istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık ama burada önemli olan buradan 3 puanla ayrılmaktı. Bunu da başardığımız için mutluyuz.
Yok herhalde.
İyi akşamlar.